Evet, resim defterimizi kuromi stickerlarıyla süslüyoruz etkinliğimize başlamadan önce.
Annem en güzeli bu bence. Bak. En güzeli bu değil mi?
Kameraya göster bakalım. Bence de çok güzel.
Yaklaş. Stickerlar gidiyor. Oha anne. Anne bağlantı oldu. Baksana bak alttakiyle aynı oldu bak.
Aa evet, tesadüfe bak. Defterimiz de pembe olduğu için stickerlar sanki özellikle defterimiz için yaratılmış gibi oldu. Çok uyumlu oldu. Defterimizin pembesi çok tatlı bir pembe. Biz aslında bu defteri şey yapacağız. Etkinliklerde kullanacağız. Kararımızı, kapağını da böyle süslüyoruz. Şimdi mesela e, kuromi evi yapacağız kendimize kağıttan. Kendimiz e, şey yapacağız, evini, koltuklarını falan yapacağız böyle defterden. Değişik bir etkinlikler yapacağız. Sizin de aklınıza yeni fikirler gelirse bize söyleyebilirsiniz. İlerleyen videolarımızda kutu, kutu açılımları da olacak ama şimdi sadece etkinliğimizi yapıyoruz. Çünkü çok heyecanlıyız.
Arkadaşlar bu arada YouTube kanalıma Try the Maden yazın. Try the Maden yazınca mesela şöyle şeyler çekin. Yani biz de sizin istediğinizi yap yapabiliriz. Babama sö söylerim. Try the Maden yani benim YouTube bu YouTube kanal bu kanala değil de yani öbür kanala yazabilirsiniz.
Çıkardığın stickerları bence kameraya bir göster, arkadaşlar da görsünler.
Bir tanesini bu kadar çıkardım. Ay dur kameraya. Bir tanesini bu kadar çıkardım. Ee, bir tanesini de bu kadar çıkardım. Ben şurada şu anda üç tane.
Çok güzel ilerliyor videomuz. Stickerlar da çok uyumlu oldular bu defterin rengiyle gerçekten. Biraz daha stickerımız var. Bakalım hepsi bittiğinde nasıl olacak. Bence güzel olacak gibi geliyor bana. Şimdiden çünkü çok güzel görünüyor. Sanki hiç defterin üstünde sticker gibi durmuyor çünkü. Gerçekten defterin rengi öyleymiş gibi duruyor resimleri.
Arkadaşlar benim YouTube kanalıma yazın. Bundan babama söylerim. Takip ederseniz beni. Bundan size birer tane hediye veririz arkadaşlar. Şu anda şu anda sanırım sipariş edebilirim. Bu tipi bulabiliriz belki. Belki arkadaşlar bu arada sert sanmayın bunu. Yumuşak.
Lan dur, ışığı, ışığı azaldı.
O çok sevimli bir ördek. Aşırı sevimli bir ördek. Bayılıyoruz biz buna.
Dur stickerlar.
Kapatınca rengi böyle beyaz. Şu şekilde. Açınca böyle ama tabii gece ışık karanlıkta daha çok parlıyor. Sanki gerçekten bir koridor ışığı sanki yanıyormuş gibi neredeyse.
Ben stickerlar yapıştıramam öyle.
Şuraya koy, ışıkları görürsün kameradan. Hem orada kamerada çıkmıyor. Böyle. Şurada otursun işte, yanında seni izliyormuş gibi düşün. Hem aydınlatsın birazcık burayı. Bizim karanlık ışığımız yok bizim. Biz hobi olarak video çekiyoruz böyle. Kendi kendimize çekelim dedik. Şöyle resimlere yaklaştıralım.
Hani gerçek yüzünü görseler bir sorun olur mu?
Benim mi?
Evet.
Ben göstermek istemem anneciğim. Sen de göstermesen iyi olur. Belki sonra gösteririz. Çok yüz bin takipçin olursa gösteririz. O zaman
Hayır anne, şu anda ben şu anda ben iki şu anda ben şey on üç video çekince zaten e, yani şey e, on üç tane abone falan birikiyor. İki tane falan video çekince.
tamam. O zaman kaç abonen olunca yüzünü göstereceksin?
Yüzümü görüyorlar zaten. Ee, belki bir tane kanal yapacağım. Ee, Tuğsem'le birlikte şey Roblox videoları çekeceğim. Sonra en son kendimi hani hani şey oyun oynarken şey yapıyorsun ya.
E buraya yükleyelim işte.
Kamerayı. Tamam yükleyelim.
Arkadaşlar yorum yazın.
Brawl.
Roblox videosu istiyorsanız yorumlara yazın ve bizi takip edin. Kanalımıza da abone olun.
Bir de yorumlara Roblox isminizi yazın ve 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 arkadaşlık ve arkadaşlık listesi atalım size.
Aa, buluşuyorsunuz mu orada?
Siz de kabul edin.
Aa, ne güzel olur ha. Çok mantıklı. Bir de bir şey daha vardı. Neydi o? Brawl Stars mıydı?
Brawl Stars ve kutu aç. Bir de Cat From Hell videoları istiyorsanız arkadaşlar abone... Aa, anne çirkin oldu. Geri kalanları büyük.
Olsun aşkım, öyle yakıştır.
Neyse ya.
Bence çirkin olmadı. Bence çok güzel oldu.
Arkadaşlar en güzeli.
Arkadaşlar bir tane böyle ev hayal etsenize, duvarları böyle yumuşak mor silikondan böyle kuromi evi, dev kuromi evi içinde yaşadığınızı.
Uy çok güzel. Çok güzel.
Oda sadece oda falan değil ama evin her şeyi, bahçesi, havuzu,
Uy Kuromili havuz mu?
kaydırakları düşünsene, efsane güzel olmaz mı? Gece oluyor, ışıklar, mor ışıklar yanıyor hem bahçede hem evin içinde.
Dünyanın en güzel evi olur. İkincisi nerede be? Heh. Buradaymış.
Şöyle şu hizadan git yine.
Arkadaşlar osuruk sesi duyarsanız dizimden geliyor. Bakın şimdi.
Yine öyle şeyler söyleme, ayıp. Anne böyle şeyler söyleme.
Anne tamam da botlarından çok geliyor.
Aa, nasıl çok tatlı bu lan. Hmm. Anne. Şövalye de, şövalye de savaşa çıkacakmış gibi hazırlanıyor bu süslenip. Neyse. Nereye koyacağım ben acaba?
Buraya koy aşkım, şuraya.
Buraya mı?
Hı.
Ama çirkin olur ya.
Olmuyor anneciğim, güzel oluyor.
Tamam tamam güzel oluyormuş tamam ya.
Asimetrik oluyor ama güzel oluyor. Asimetrik olması şekil olduğu anlamına gelmez ki.
Ya çirkin oluyor hani hepsi hepsi böyle birleşik olsun bence. Böyle direkt böyle düz olsun daha iyi.
Bitirdikten sonra yakından göstereceğiz arkadaşlar bütün stickerları, tek tek resimlerini.
Yani ters ters takıyorum. Ahmet de bu kanalda çıkabilir mi?
Çıkabilir. Lila'nın arkadaşları var. Bir gün onlar da gelebilirler.
Evet bu arada bu arada Tuğsem üç yüz yetmiş dokuz yazın. Tamam.
Çok isim verme ama. Tamam, verme, çok verme.
Yazın ama işte yazın şey e, Tuğsem üç yüz yetmiş dokuz yazın. Tuğsem'in kanalında seyredebilirsiniz. E, şey böyle bir tane kanalında babaanne görebilirsiniz. Sarı kedi gö- görebilirsiniz arkadaşlar.
Oo, Tuğsem bayağı ilerletmiş bu işi.
Evet Tuğsem ilerletti ama benden az abonesi var. Onun otuz dokuz, benimki kırk dokuz.
Vay canına. Bakalım abonelerin artacak mı? Arkadaşlar bizim sayfamızı ne olur takip edin. Çünkü biz çok komik şeyler böyle yapıyoruz bazen. Kaydetmedik şimdiye kadar ama biraz eğlenelim istedik biz de. Hem siz de gülersiniz, biz de güleriz. Hem de çok güzel sanatsal şeyler de yapacağız böyle. Siz de evde yapabilirsiniz mesela. Kendi resimlerinizi böyle sticker alıp kendi resim defterlerinizi ya da defterlerinizi kaplayabilirsiniz.
Arkadaşlar abone olursanız, yani ben burayı da takip ederseniz arkadaşlarımla birlikte arkadaşlarımla birlikte size küçük küçük hediyeler, evet küçük küçük sticker hediye ede- edeceğiz.
Adresi sticker hediye. Evet, bu stickerlardan hediye edelim birer tane. Evet, bu e, ta-, takip edip arkadaşlarını etiketleyen herkese bu minik stickerlardan hediye etmek istiyor Liloş. Çok güzel bunlar arkadaşlar. Önemli olan zaten sticker almak değil, orada arkadaş olmak. Hem arkadaş olmuş olursunuz. Çok güzel olur.
Evet ve çok, Roblox çok güzel oyun, çok eğlenceli oyun. Ko- komik şeyler de var. Roblox'ta çok eğlenceli şeyler de var.
Biraz yaklaştıralım. Coşkun da geldi. Bu da bizim kedimiz.
Ya bir coşkun ya. Her şeye karışıyorsun.
Coşkun hiçbir şeye karışmadan duramıyor. Böyle bir özelliği var maalesef. Coşkun'un, Coşkun'un. Çık çık.
Hani şu anda bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir kediye bu kadar bağırmamıştım şu ana kadar. Yani şu ana kadar en çok kızdığım kedi bu.
Çok yaramaz. Az önce mesela boncuktan resim yaptı. Şey, kolye yaptı Lila.
Evet bozdu hepsini.
Coşkun. Ay, bütün boncuklarımızı bir ona saldırıyor. Bu, arkadaşlar güzelliğine bakın. Bir, bir, bir boncuğa saldırıyor bir, bir yer. Coşkun'cum çekilsene.
Ya bir coşku.
Evet arkadaşlar, defterimizin bitmiş hali böyle oldu. Çok tatlı oldu defterimiz. Şimdi bugün ilk defa kullanacağız bu defterimizi.
Arkadaşlar fant ister misiniz? Mis, mis kokulu.
Şımarma Liloş.
<laughs>
Lila bazen çok yaramazlık yapabiliyor arkadaşlar. Siz de yapıyorsanız yorumlara yazın. Ben çünkü kafayı yiyeceğim.
Bütün çocuklar yaramazlık mı yapar, az çocuklar mı yapar yaramazlık? Bazı çocuklar mı yapar sizce? Bence bütün çocuklar birazcık yaramazlık yapabilmeli. Çok güzel oldu. Şöyle tek tek göstereyim. Şöyle.
Arkadaşlar panta hediyemiz de olacak size.
Şöyle.
Videomuzu geçmeyin ya.
Çok güzel oldu.